Bu aslında işte Amedspor gibi, Vanspor gibi futbolcuların gittikleri yerlerde nasıl ağırlandıklarıyla ilgili. Amed'in başına gelmedik kalmadı. Van'ın başına gelmedik kalmadı. Bana bunu çıkıp da holiganlıkla açıklayamazsınız. İşte toplumun tabanında başlattırmadığınız için sosyal medyaya baktığınızda tepkiyi anlıyorsunuz. Sarı torbalardan bahsedenler vardı ya. Sarı torbalardan, ceset torbalarından bahsedenler vardı. Böylesine bir kutuplaşma var. Siz siyasetçi olarak tepede anlaşabilirsiniz. Ama Vanspor bir başka yere gittiğinde kibarlıkla ağırlanmalı. Amedspor bir başka yere gittiğinde kibarlıkla ağırlanmalı. Veya ne bileyim efendilikle ağırlanmalı. Nasıl diğerleri ağırlanıyorsa öyle ağırlanmalı. İşte o Kürt yurttaşların yaşadığı, nüfusların fazla olduğu yerlerden giden şehir takımlarının işte bir Alanya nasıl gidiyorsa onun gibi, bir Bodrum nasıl gidiyorsa onun gibi, bir Kayseri nasıl gidiyorsa onun gibi ağırlanabilmeli.